Şöyle bir. Sonra bakın şu şekilde akıyor. Yavaş yavaş akmaya başlıyor arkadaşlar. Hareketini görüyor musunuz? Yavaş yavaş sonra hızlı akmaya başlıyor ve düşüyor. Bakın hızlı akıyor. Vay be. Bakın nasıl da düştü. Ha. Sonra bunu kolay çıkartıyoruz arkadaşlar. Yere yapıştı mı yapıştı mı? Arkadaşlar bakar mısınız resmen yahu? Şuraya basarsan. Bakın bakın.
Merhaba Tolga, iyi misin?
Oo.
İyiyim, sen nasılsın?
Kayıtımı çekiyor Tolga Deniz. Çekilir misin?
Biliyorum anne.
Vay be Deniz bak. Bak bak akıyor.
Kalp gibi aktı vallahi.
Deniz bir şey daha göstereceğim sana arkadaşlar. Bunu çıkıyor.
Benim midemde tıkır tıkır diyor. Su içtiğim zaman.
Fazla tutuyorum arkadaşlar. Of, hemen alınca bakın ne olduğunu.
Merhaba.
Arkadaşlar videomuzun kayıtı şu anda görünmez halde oluyor. Kardeşim onu görünmez hale getiriyor. Deniz çekilsene videodan. Deniz bak slime kafana atarım görürsün.
Ay!
Arkadaşlar bakın. Top yuvarlaması gibi akıyor bakın şimdi.
Ben seyircilerin yanında bari süt de isteyeyim. Süt alacağım. Bitmemiş mi? Hadi bakayım.
Wow. Anne. Bak valla su yuvarlanan top oldu. Tolga kayıt altına alıyor ha bunu. Bunu alırsam bazen çıkıyor arkadaşlar. Bazen yapıştırıyorum.
Anne bu
Yapıştırıyorum.
Tolga kestik.
Bir, aa.
Kestik.
Bak size YouTube kanalı açacak. Böyle yaparsan olmaz.
Hangi YouTube kanalı?
Sizin istediğiniz YouTube gibi bir kanal.
Arkadaşlar bebek parmağından nasıl aktığını görüyor, görebiliyor musunuz? Başka bir yere aktığımda dondurma gibi akıyor herhalde. Arkadaşlar bunu kayıt altına almayı çok isterdim. Ama bakın. Neredeyse düşüyor ya büyük slime. Vallahi böyle yapınca titriyor arkadaşlar.
Mutlu. Güzel.
Arkadaşlar çıt sesini duymanızı isterim. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar küçük ki siz bile duyamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar buradan slime çıktı. Evet. Çok az slime'ımı alıyorum arkadaşlar ve diğerlerini sehpanın üzerine bırakıyorum.
Çilekli.
Birazcık slime alıyorum.
Ben takımımı tutuyorum.
Aldım. Birazcık ve bunu kopardım arkadaşlar.
Lütfen.
Sonunda bu slime'ımızı arkadaşlar şöyle yuvarlayıp top haline getirmemiz mümkün.
Seni de tutuyorum. Seni de tutuyorum ama o sarıyı seviyorum. Seni de tutuyorum, tamam mı? Ama en çok sarıyı çünkü sarı renk.
Bakın.
Ee, kırmızı mısın sen? Pembesi.
Şu şekilde bastırınca arkadaşlar katlanıyor resmen. Bakın katlanacak hale geliyor ve kaba alıyor, katlanıyor. Bakın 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 arkadaşlar. Yavaş yavaş akmasına bile ben neden oluyorum arkadaşlar. Tamamen birazcık.
Bu kadar ben koymak istiyorum.
Niye ki?
İşte ben de yaptım, büyük olanları koymadığınız için bunu koyabileyim.
Hepsini koyalım Deniz. Büyük olanları. Arkadaşlar resmen deniz kabukları içinde parlıyorlar. Arkadaşlar bakın. Bak şimdi. Arkadaşlar deniz kabuğunun içinden slime çıkıyor videosu izlemek ister miydiniz? Tamamen garip geliyor aklınıza biliyorum arkadaşlar. Ama e, bunu slime'lerin slime'ların arkadaşlar içine giriyor ve bir daha çıkmayan slime'lar çok kötüydü.
Bir tane çilekli kaldı, biliyor muydun?
Arkadaşlar su slime'ı içine dolduralım istiyorum. Bakın arkadaşlar. Tamamen slime dolu deniz kabuğu çıktı artımıza. Ah. Deniz kabukları.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuza abone olmayı, kayıt altına almayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Finish alabiliriz size. Sonra bizi oradan yine slime videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, bitti.